Yönetici olamadım diyor. Bir dönem daha lazım diyor.
Ya adam kabul ediyor canım.
Ne diyor?
Yakaladı.
Adam kabul ediyor yani.
Gene iyi baba.
Hadi getir.
Gene iyi.
Ne kadar borcu vardı, nerelere düştü ha borcu.
Dur dur otur otur. <laughs> Zıplandırdık.
Ya adam ekonomik yönden uzman yani bak takımı ekonomik yönden çok iyi idare ediyor.
Aha getir getir ha.
Gördün güzeldi.
Yeter yeter.
Çatlayacak şimdi. İstiyor ama bak hele.
Ee.
YouTube'a atacağım.
Böyle
Yeter yeter şöyle karnı ağrır.
bayılacak bayılacak.
Yoruldu yoruldu bayıldı.
Yeter. Tıkı tık tıkı tık tıkı tık. Üfle.
Attıkları her top rakibe gitti ya.
Getir. Getir oğlum getir.
Ferman, Ferman.
on iki tane şut çekmişler, iki tane üç tane sigara tutmuş.
Ferman, bak bak. Al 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 Ferman.
on üç tane şut çekmişler, üç tane sigara tutmuş.
Burada burada. Ana boğulmayınca ötmüyor.
Şuraya bak.
Bak bak. Aha.
Aa! Aa!
Görmüyor öyle şöyle.
Aa! Aa! Kendi hemen önemli.
Şöyle yeter. Yeter. Yeter yeter. Kız kaldır onu de.
Şerefsiz. Biz bunların, biz bunların aynısını yapıyor buna. Bu niye bize gülmüyor? Tam bayatmak ya.
Dövmesi de.